Böyle psikopat çocuk diye. İyiymiş abisi. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir tık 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 yapabilir misiniz? Ben 2 gün sonra 32 yaşına gireceğim. 2 gün sonra doğum günüm. Evet, 24 kişi oluyoruz yavaş yavaş. Abi 25 yaşında gibi duruyorsun maalesef. Yaşlı adım atıyoruz diye. Teşekkür ederim. Eyvallah kardeşim benim. Hepimiz nice mutlu yıllar görürüz inşallah. Abi ruh yaşı önemli. Oo, sen ruha bakarsan ben daha yaşlıyım be. Görünüşünde ben hayat dolu bir insanım. Hiçbir şey takmam aslında da. Ama beyinde her şey bitmiyor. <laughs> Yine her şeye hamdolsun be ya. İyisiyle kötüsüyle. Üç günlük dünya. O yüzden üzülmeye değmez. Kesinlikle öyle. Ama şimdi sen gir yatağına uyu. Şu an 11 yaşındasın. Gelişme aşamasındasın. Kendine uyu. Abi 20 yaşında gibiyim. Niye 20 yaşında gibisin? Bir söylesene abine. Hepimizin başarısı Rabbim güzellerle karşılaştırsın. Abi hayat işte hayat diyorsun da daha 11 yaşındasın, hayatı bu kadar takma be. Benim çok yeğenlerim de öyle. Hayat diyor. Ben diyorum ki sizin daha yaşantınız ne? Daha yaşanmışlığınız yok, bir şeyiniz yok, geçmişiniz yok o kadar. Şu anki nesil hepsi öyle.
Bir de bizim yaşımızda ergenlik diye bir şey yoktu ha. Şu anki nesiller şey diyor. Ergenler yok şöyle, yok psikolojileri bozuk, yok şöyle. Bizim zamanımızda dayak vardı. Ergenlik diye bir şey yoktu. Abi aşık oldum kızdan. Dün ret yedim. Olsun, bir daha olursun aşık. Abi ergen değilim. Biliyorum biliyorum değilsin. 4 yılın kalmış senin. Daha ergenlik çağında bile değilsin. Aşık olmuşsun be. Hayatı hızlı yaşayanlardansın. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir abone, bir de tık tık, bir de chat desteği de verirseniz mutlu olurum. Abi ortaokuldayım, aşık oldum, açıldım. Olsun, daha güzel aşklar yaşarsın be. O sen dediğin aşk değil, değil heyecan. İlk aşk ergenlik çağında başlar. Ondan sonra 22-23 yaşlarda başlar. Sonra evliliğe gider o. Yaşamışlarımız var tabii ki de haklı olacağız be. Allah başka dert göstermesin. İnşallah.